Merhaba arkadaşlar. Bugün bakın babamın saçını yaptım. Dimdik yaptım. Like atmayı unutmayın. Şurada bir kırmızı buton var. Ona da basmayı unutmayınız. Zil butonuna da basın. Ondan sonra yoruma da basın. Yoruma da. Ondan sonra baksanıza yayınımıza geçiyoruz. Şimdi babamın saçını nasıl yaptık anlatayım. Şimdi şöyle öncelikle tokayı altına alıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Saçınızı topluyorsunuz. Ondan sonra böyle şey geçiriyoruz. Ay biraz olmuş. Ondan sonra aynı işlemi aynı yapıyoruz. Kaçıp duruyor ama. Ondan sonra sen şu açısını tutsana. Sonra böyle yapıyoruz. Çıkıp duruyor arkadaşlar. Babamın saçı kısa olduğu için kısa olmasa daha iyiymiş. Ondan sonra tekrar aynı işlemi tekrarlayıp yapıyorsunuz. Sonra son bir işlemimiz kaldı. Onu da yapalım. Son işlemimizde birazcık zorlaşıyor arkadaşlar.
Video çok uzun oluyor ama böyle.
Bir şey olmaz be. Ondan sonra sıkıyorsunuz ve hazır.
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.